Pek çok kişinin hayalini kurduğu MİT yani Milli İstihbarat Teşkilatı personel alımı için ilana çıktı. Ajan adaylarında aranan şartlar da açıklandı. İşte teşkilata girmek için gereken yetenekler.
Peşindeyiz. Ve seni iyi tanıyoruz.
Milli İstihbarat Teşkilatı yeni ajanların peşine düştü. Yeni personel alımı için video mesajı yayınladı.
Dünyada olup biteni yakından takip ettiğini biliyoruz.
MİT istihbarat uzmanı, dil uzmanı, koruma ve emniyet memuru, mühendis başta olmak üzere 4 kadro için eleman arıyor. İş ilanının parolası "Peşindeyiz ve seni iyi tanıyoruz" sloganı.
Benim zaten aile fertlerimin çoğu polis olduğu için ben de isterdim şahsen.
Vatana millete hayırlı olmak için istenilebilir, yapılabilir, memnuniyetle kabul edilebilir.
Yani heyecanlı tabii. Herkesin yapmak isteyeceği bir iştir bence.
Ajan adaylarında aranan en önemli özelliklerden biri ketum olmak. Analitik zekaya sahip olmak, yaratıcı düşünme, gündemi iyi takip etme gibi kabiliyetler de isteniyor.
İkili oynayacaksınız çünkü ajanlığın kuralı bu. İkili oynamayı iyi bilirseniz niye olmasın yani?
İyi bir ajan olur muydunuz?
Olurdum bence.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum yani, sinsi bir insanımdır. <laughs>
Üniversite mezunu 35 yaşını doldurmamış olmak da şartlar arasında. İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerinden en az birini iyi derecede bilmek de gerekiyor.
Ya bence ajan bir kadın olmak da çok cool. Çekici de bir meslek. O yüzden olmak isterdim.
Genel olarak işime dört elle sarılırım. Yaparım diye düşünüyorum.
İyi bir ajan olursunuz.
Olurum.
MİT'te çalışmak isteyenler önce özgeçmişlerini siteye yüklüyor. Değerlendirme sonunda uygun görülen adaylar mülakata çağrılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.